Merhaba, ben Ruhi Çenet. Günlük hayatımızda sadece belirli titreşim aralıklarındaki sesleri duyabiliriz.
This is my jam chat.
Oysa
Bonnie'ye giydir. Oğlum hayvana travma yapmak istemiyorum.
beynimiz çok daha düşük ve yüksek frekansları algılayabilecek kapasitededir. 8-12 Hz dalga boyundaki subliminal mesaj içeren bir MP3 kulağınızla dinlersiniz. Kulağınızın hiçbir şey duymadığını zannetseniz de beyninize o gizli mesaj girmiştir. Bu
Böyle Ruhi şey bakma böyle. Böyle senin arkadaşına yaptığın bir yanlışı biliyor. Seninle konuşmaya devam ediyor ama her an o yanlışını suratına vuracak ve seni böyle ters köşe bırak kal şey alacak. Sen diyeceksin ki nereden biliyorsun lan bunu? Bunu tam o bakış.
mesajlar sayesinde normalde asla kabul etmeyeceğiniz bir şey bilinçaltınıza siz farkında olmadan yerleşir ve davranışlarınızda büyük değişiklikler baş gösterebilir.
Şey değil mi? Kola iç falan diyor Rihanna şarkıda aslında. Umbrella'da.
Pantera, Avoid the Light. Pantera grubu gerçekte kim olduklarını veya amaçlarının ne olduğunu alenen bilmenizi sağlayacak şekilde etrafta boy göstermemektedir. Heavy metal türünün müziğini ve estetiğini şeytana tapıcılığı dahil olmak üzere kucakladı ve dünyaya karanlığın prensi Ozzy Osbourne'u vermiş olan Black Sabbath'tan etkilendi.
Sikeyim saçım çok rahatsız.
2000 yılındaki Işıktan Kaç şarkısı ise özenle yerleştirilmiş
Ben açıkçası black metal, deathcore falan, metalcore. Hani bunlar da satanizm olmalı bence, anladın mı? Hani ben subliminal, hani şeytana tapma subliminalsiz bir deathcore, metalcore müzik dinlemek istemem açıkçası.
subliminal mesajlar
Benim arayışım o zaten. Hani ben onu dinliyorsam onların motifi zaten o yani.
içeriyordu. Şarkı baştan sonra geriye doğru çalındığında derin bir sesin şeytana hizmet etmenin tek seçenek olduğunu ve onun ölü doğmuş
Ananı. Mesela şimdi bunu merak ediyorum. Hani subliminal mesaj var. Şarkıyı ama baştan geri sarman lazım, anladın mı? Beyin onu anlıyor mu? Hani beyin şey mi diyor bunu dinlerken böyle Ela, Ela, he, was my umbrella. Ama beyin onu kafanda sen onu dinlerken ters çeviriyor. Anlamaz değil mi yani? Öyle bir şey yok ya.
ordusunun kusursuz olduğunu söylediğini duyabilirsiniz.
Satan's wrath is the only choice.
Yalnız bir şey değil mi? Adamlar hakikaten uğraşıp koymuş ya. Geri sarınca böyle
His stillborn army is impeccable.
bu kadar net olması
Motorhead, Nightmare, The Dreamtime. 1975 yılında Londra'da kuruldu ve İngiliz metal müziğini 1980'lerde yeniden duyurmalarıyla tanındılar. 1991 yılında 9. albümleri olan 1916'yı piyasaya çıkardılar ve bu albüm Kabus, Rüya Zamanı adlı şarkıları da içeriyordu. Eğer bu iki şarkıyı dikkatle
nasıl görsel Ruhi ya.
Hani bu nasıl bir satanist seks bazlı bir görsel ya. Twitch'te adam bunu nasıl ban atacağını bilmez. Ben bunu şöyle kapayım da birkaç tane daha şeytan meytan var.
İnançlarınıza inanmıyorum. Paranoyanın dar görüşlü
Alperen sadece Alperen diyor ki YTRMK neden bildirim gelmiyor, kafayı yiyeceğim forumlar.
Arkadaşlar niye yayın bildirimi gelmiyor? Gerçekten ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle yayın programımı biraz cortlattığımdan dolayı Twitch.
Bu kelimeler bir araya getirildiğinde şimdi bana küçük acınası hayatlarınızı anlatın. Sizin batıl inançlarınıza inanmıyorum. Paranoyanın dar görüşlü kaçıkları. Ben ve benim gibiler her zaman galip gelecek.
Bu Diablo 2 fotosu da bundan sonra
Özgür konuşma hakkımızı bastıramayacaksınız.
korkunç bir surat var.
Çünkü bizler birlikte uçacağız. Tek bir vuruşta sizi zavallı aptal köpekler denildiği duyulmaktadır. Bu sözlerin o dönemde şeytanın müziği olduğu ve çocuklara subliminal mesajlar gönderdiği için rock müziğini sansürlemeye çalışan Parent Music Resource Center için yazılmış olduğuna dair söylentiler
Yani ben böyle bir grup görsem, hani böyle bir benim görevim ülkedeki müziğin hani iyi mi kötü mü hani olduğunu falan. Ben de biraz derim ki hani bu adamlar hani suratları falan kanıyor, anladın mı? Hani çocuklara yasak olsun derim yani, <laughs> anladın mı?
var. Bu oldukça ironik.
Hani metal rock sevmediğinden dolayı değil yani. Korkunç o. Ben küçükken korktuğumu hatırlıyorum bu arada metal müzikten. Gerçekten korktuğumu hatırlıyorum metalden.
Çünkü bu şarkıda dinleyicilerine subliminal mesajlar göndermekteydi.
Cidden korkuyordum yani.
Satanistlerin sadece
Bunlar Motorhead değildi bu arada deminkiler. Niye Kiss koymuşlar?
yaptıkları ayinlerde bile 60 binden fazla insanın öldürüldüğü resmi kayıtlara geçmiştir. Ve bu şarkılar satanizmi ve satanizmin ilkeleri olan sıradan günahları empoze etmeye çalışır. Judas Priest, Better By You, Better Than Me.
Hepsi de çok iyi gruplar değil mi?
23 Aralık
<laughs> İnsanın bir tekrar bir playlist'e atası geliyor <laughs> müzikleri bundan sonra.
1985'te grubun iki sadık hayranı 19 yaşındaki Raymond Belkup ve 20 yaşındaki James Vance'in iddia edilene göre bu şarkıyı dinledikten sonra hipnoz olup
Gene korkunç görsel var, siz korkmayın diye kapıyorum.
evdeki pompalı tüfek ile suratlarına ateş ederek
Bir dakika, adam şarkıyı dinliyor sonra kafasını sıkıyor.
iddia edilene göre bu şarkıyı dinledikten sonra hipnoz olup evdeki pompalı tüfek ile suratlarına ateş ederek intihar etmelerinin ardından şarkı birçok çelişkinin odak noktası haline geldi.
Şarkı neymiş biliyor musunuz? Bak şarkıyı dinleyelim mi? Kafana pompalıyla sıktıracak kadar. Aç abi dinleyelim.
Ray anında orada öldü ancak James korkunç bir suratla hayatta kalmıştı.
Bu kadar. Wow, adam ölmemiş.
Hap
Bilmiyorum, bence şarkıyı dinleyip kafasına sıkmasının sebebi şarkı değildir.
alarak aşırı dozdan ölene kadar 3 yıl daha yaşayacaktı. Olaydan 5 yıl sonra iki gencin de ailesi şarkıyı defalarca kez dinledikten sonra şarkıda çocuklarının kendilerini öldürmelerine sebep olan subliminal mesajların olduğu gerekçesiyle Judas Priest'e dava açtı. İddiaya göre 8-12 Hz dalga boyunda dinleyicisinin bilinçaltına kelimeler fısıldayarak bu gençlerin intihar etmelerine yol açtı.
Hı. Tehlikeli.
James şarkı tarafından
O kadar yeter işte. Kafana sıkıyorsun, o kadar yetiyor. Kulaklarınızı kapayın acil.
kontrol edildiklerini, şarkının onlara sürekli yap bunu, yap bunu dediğini söyledi. Ve böylelikle bu gençler denileni yapıp hayatlarına son vermeye çalışmışlardı. Bu ise Judas Priest'in mahkemeden bir görüntüsü.
Are there subliminal duets on the Better By You, Better Than Me song?
Absolutely not.
I'd have to cut the phones over and turn up the music.
Çocukcağızın suratını göstersek bir şey olmaz galiba ama.
I'd have to cut the phones over and turn up the music a little bit, and then I'd have to argue with them.
Ne oldu? Ne diyecek?
Slayer, Hell
Yani
Awaits.
çocuk suratına sıkmış chat. Pompalı tüfekle.
1981 yılında kurulan Slayer, tarihteki eski metal gruplarından en ikonik
Hep de metal grupları lan.
olanıydı ve şeytani hayal gücüne de hiç yabancı değillerdi. İkinci albümleri Cehennem Bekliyor da bu görüşten farklı değildi.
Yine manyak görseller geliyor.
1985'te piyasaya sürülen albümde Ölüme Övgü, Nekrofili gibi şarkılar yer almaktaydı. Ancak Slayer'ı ve bu albümleri ayrı tutan şey tuhaf mesajlarını dinleyicileri için arka planda gizlemeleriydi.
Caz yok mu değil mi? Caz müzikte falan.
Albümün başlangıcı geriye doğru çalındığında kaygı verici ve kışkırtıcı bir söz, katıl bize kelimelerini şeytani bir ses tonunda tekrarlıyordu.
Bu ses şey değil mi lan? Call of Duty Zombies. Zombilerin sesi.
Eleştirmenlere
Yalnız bile bile böyle yerleştirmeleri çok ilginç. Hani bir daha korkunç oluyor.
göre bu gizli çağrı onların satanizmle bir anlaşması olduğunu gösteriyordu. Çeşitli müzik eleştirmenleri ve heavy metal dergisi Kerrang'ın kurucusu Jeff Barton tarafından dünya üzerindeki en tehditkar, en yıkıcı müzik grubu olarak gösterilmelerinden onur duyuyorlardı. Britney Spears, Hit Me Baby
<laughs> Ha oğlum hiç beklemediğim bir şey geldi bu arada.
One More Time.
Hiç beklemediğim bir şey geldi.
Hit Me Baby One More Time, Türkçe
<laughs> Bu ne alaka amına koyayım? Adam demin beni satanist yapacaktı az kalsın. Nekrofili işliyordu benim beynime bir anda. Şimdi buraya geldik.
adıyla bana bir kez daha vur bebeğim ya aile içi şiddet ya da seks ile alakalı bir rica anlamına gelmektedir. Bu bir kenara, bazı insanlar bu 1990'ların hit şarkısının tersten çalındığında o zamanlar daha 16 yaşında olan Spears'ın benimle yat, ben çok küçük değilim dediğini öne sürmektedir. Şarkının
Oh, man.
Adı, klipteki sahneler ve gizlenmiş mesajlar dikkate alındığında tüm bunlar 16
Çağrı Mert diyor ki pembe mezarlık tersten daha korkunç.
Evet bu arada gerçekten.
yaşındaki
Tuttu fırlattı kalbimi daha korkunç.
yeni bir şarkıcının dünyaya sunulurken kullanılmış bir pazarlama stratejisi olabilir. Beynimiz günde 10-15 kere dinlediğimiz popüler şarkıların içine gizlenmiş bilinçaltı yönlendirmelerini günde 10-15 kere sünger gibi çeker. Farkında olmadan davranışlarımız ve eğilimlerimiz değişir. Bu kitleleri kontrol etmek için harika bir yol. Steam Pianist, Secrets of Wisteria. Vocaloid Wisteria Sırları
16 yaşında böyle bir şarkı yapması da ayrı bir şey.
O konuda evet. Biraz garip 16 yaşında.
şarkısının yapımında da kullanılmış olan sentezleyici bir şarkı söyleme sesidir. Bu şarkı küçük bir erkek çocuğu sesi çıkararak şarkıya garip bir hava katan Oliver'ın
Bu Vocaloid Hatsune Miku değil mi lan? Oo, Hatsune Miku Pox! Baguero Hatsune Miku.
Vocaloid sesini kullanmaktaydı. Şarkının prodüktörü şarkıya çeşitli bilmeceler doldurmuştu ve bunlar deşifre edildiğinde aslında şarkının neyle ilgili olduğu ortaya çıkıyordu.
Ne oluyor lan?
Şarkı, farklı şehirlerde 100 çocuğu öldürüp yediğini söyleyen seri katil ve yamyam Albert Fish ile ilgiliydi.
Bu herif çok korkunç bu arada. Şuradaki görsellerle ilgili beni uyarın.
Tonton bir dede görünümündeki ihtiyar Albert genellikle gözüne kestirdiği küçük çocuğun önce ailesiyle tanışır, güvenlerini kazanır, sonra da torununun doğum günü eğlencesine götürmek istediği yalanıyla ailesinden aldığı sevimli kızı boş bir eve götürdükten sonra kendi üzerine kan bulaşmaması için tüm giysilerini çıkarır, minik kızın derisini soyarak et satırıyla parçalar.
Bunu nasıl böyle anlatıyor ki Ruhi bir anda? Ben anlamadım. Bu adamın da makarası gerçekten bu galiba ya. Böyle. <laughs> Bunu nasıl bu kadar Stone Cold anlatabilirsin ki? Yaşlı bir dedeye benzeyen bu adam evine götürdüğü küçük çocukların derisini yüzdükten sonra her tarafını yer falan.
Daha sonra ise bir hafta 10 gün boyunca hiç dışarı çıkmadan bu çocuğun etini havuç, soğan ve jambon dilimleriyle pişirip yiyerek mastürbasyon yapardı. Şarkıyı daha da rahatsız edici kılan şey geriye doğru çalındığında Albert Fish'in küçük bir kızı öldürdükten sonra kızın annesine gönderdiği korkunç mektubu ürkütücü bir erkek sesinin okumaya başlamasıydı. Ve
Şarkıyı tersten okuyunca bu çıkıyormuş.
mektup Albert'ın kızı nasıl öldürüp sonrasında da yediğini ve bu olayın diğer detaylarını anlatıyordu. Şarkıya geçmeden önce ilk olarak mektuptan birkaç kısım. Onu Westchester'da daha önce gözüme
Skirt.
kestirdiğim boş bir eve götürdüm. Yukarı çıktım ve tüm giysilerimi çıkardım. Her şey hazır olunca pencereden onu çağırdım. O odaya girinceye kadar bir dolapta saklandım.
Ruhi söylüyormuş chat Vocaloid'de.
Beni çıplak görünce ağlamaya başladı ve merdivenlerden inmeye çalıştı. Önce
Bir şey diyeceğim, bu çok rahatsız edici ya.
onu tamamen soydum. Nasıl da tekmeledi, ısırdı ve tırnakladı. Boğazını sıkarak onu öldürdüm ve sonra da etlerini odama...
Şarkıda ne varmış peki?
Ona tecavüz etmedim. Ama istesem bunu yapabilirdim. Bir bakire olarak öldü.
Then cut her in small pieces
Bunu şarkı herif böyle yerleştiriyor.
so I could take my to my rooms, cook and eat it. How sweet and tender.
Boru değil chat. Popüler şarkılara gizlenmiş 7 korkunç bilinçaltı mesajı bu.
Ek olarak Final Scream isimli bu şarkı ise sadece tüyler ürpertici olarak tanımlanabilirdi. Şarkıda Good Night Daddy denilen kısım normalde çalındığında şöyledir. Konuşmaları tersten dinlediğimizde ise bu dehşet verici kelimeler beynimize şunları fısıldamakta.
Bunlar yanlış yapmış oğlum. Bütün şarkıyı ters yapmışlar.
Özellikle cehennem kısmına doğru ses dalgalarının kasıtlı olarak arttırılmış olması ruhumuzu daraltmaya yetiyor. Son zamanlarda dikkatleri üzerine çeken ve yeni dünya düzeninin internet fenomeni olarak önümüze sunulan Poppy hakkında
Sizce bu kaç yılının videosu? Poppy yeni dedi. Tahmin atın bakayım. Kesin 2015 mi? Karışık. Bakalım acaba geçmişi ne kadar iyi hatırlıyoruz. Hani çok bana mesela Poppy çok eski gibi geliyor. Ben gördüm bu arada videonun şeyini. 2017'ymiş.
birçok
Mesela ben 2015 falan derdim büyük ihtimalle. Oğlum ne kadar kötü bir şeydi ya. Akım akım mı denir? Poppy. Hatırlıyor musunuz? O kadar kötüydü ki yani. Her yerde Poppy videosu vardı ya. Her YouTuber Poppy videosu yapıyor.
ifşalar çıkmakta. Poppy, dinleyeni psikolojik olarak baskıya alan rahatsız edici konuşması ve şarkılarında bilinçaltı
Bu Poppy cacık çıktı ya full. O creepypasta şey yok oldu. Evet. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.